Tamam. Evet. Ee, dokuz kuyruk çıktı. Atış hızımız arttı arkadaşlar. Şeytan odasında ne var? Ölü kedi. Hmm. Ya pek de düşünmüyorum aslında ya. Yani damage namına belki şey alabiliriz. Şu e, kardeşi alabiliriz ama onun yerine şeyi de tutabiliriz ama bizle ateş etsin bu ya. Bunu da alıyorum. Bilmiyorum, belki kötü bir anlaşmaydı ama aslında ölü kediyi alsaydık Guppy'yi tamamlıyorduk ya. Sonradan aklıma geldi. Neyse. Böyle de bir şeyler yaparız bence ya. Hadi beyin. Altın sandık. Ee, buradan bir tarot kartı çıkıyor. Full başlangıç odasına ışınlıyor sanırım. Bu biraz uzun sürecek abi. Bu biraz uzun sürecek. Çap. Çapına tükürdü mü çabı? Gel. Çabu. Ay. Fuck ya. Abi ölmeyelim ya. Lütfen ölmeyelim ya. Lütfen ölmeyelim ya. Şunları yok et. Yolu kapamasınlar. Üf, hızlandı şerefsiz. Bayağı hızlandı. Dur. Kardeşim gider misin? Hadi. Of ya, çok yetersiz hissediyorum bu çarla gerçekten. Hiç iyi değil ya. Başta iyi dedim ama başta iyiydi yani. Sonlarda o kadar iyi değil abi. Lan hayvan herif öl. Of, damage aldık. Yine damage aldık. Neyse, boss odasına az kaldı ya. Gider misin? Bak damage almak istemiyorum daha. Daha damage almak istemiyorum. İstemiyorum ya. Git. Evet, çabuk temizledik. Bir altın sandık. Renk çıktı. Aman ne güzel. Melekler abi. Bunları yarım saatte anca keseriz. Tamam. Gel seninle bir sarılalım. Bombamı aldım. Neredeyse bitti. Neredeyse bitti arkadaşlar. Neredeyse bitti. Gözleri yok edebilirsek hayat daha da güzel bir yer olacak. Aa! Lütfen daha damage almak istemiyorum. Daha damage almak istemiyorum. Lütfen. Lütfen.
Oo! Space kullan abi. Olmayacak bu böyle. Evet arkadaşlar ya anneye çok kötü bir şekilde geldik. Burası ne veriyormuş bu arada? Kutunun çok işe yarayacağımı sanmıyorum. Kutu işimize yaramayacak. Yani ben şu an annenin kalbine dalıyorum ama çok rezalet bir şekilde dalacağım yani. Hadi bakalım. Aslında yarım kalbimiz var. Her damage aldığımızda Polaroid etkisi gerçekleşecek mi? Onu da bir deneyelim yani. Evet arkadaşlar, bayağı zorlu bir anne kalbi mücadelesi olacak bizim için. Yani hiç kolay olmayacak. Gerçekten hiç kolay olmayacak. Gözleri bile yarım saatte anca kesiyoruz yani. Bombamız da yok yeterince, daha da zor olacak. Of of of. Bakalım yani de, Polaroid etkisi gerçekleşmezse direkt şeyi kullanacağım ben. Efendime söyleyeyim, e, Space'i. Monstro. Yazık be Monstro'na, git. Aman diyelim abi. Çok uzun sürecek. Vallahi kesmek çok uzun sürecek yani. Of abi ya. Keşke daha iyi trinketlerim falan filan olsa. Daha iyi itemlarım olsa ama ya bu halimize ne yapabiliriz bilmiyorum. Halimiz duman yani. Of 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 of. Allah'tan neyse şey etkisi gerçekleşiyor. Polaroid etkisi gerçekleşiyor en azından. O bir şeydir yani. Yanımızdaki kırmızı olmasaydı daha da, yani bebek olmasaydı daha da kötü bir haldeydik bence bu arada. Hadi abicim hadi. Tamam. Yine mi göz? Bir tane şey çıktı ama almayacağım onu, kırmızı kalp. Yoksa e, Polaroid etkisi olmaz abi. Ölecek misin kardeşim? Tamam. Of abi canı gitmiyor. Resmen canı gitmiyor ya. Resmen canı gitmiyor abi. Çok çok zayıfız yani. Isaac bence bugün iyi değildi. Isaac bugün low'du abi. Tamam. Monstro hızlıca temizlen hadi git. Seninle vakit kaybedemem. Seninle vakit kaybedemem. Gider misin Monstro? Ha buraya kadar gelmişken de ölmek istemem ya. Harbiden ölmek istemem yani. Al bomba. Bileri Junior gitti. Yani şu an daha çeyrek canını anca götürebildik abi. Anca yani.
Tamam, güzel. Bombamız daha kalmadı ne yazık ki. Yine mi göz? Çok hızlı abi, yapabiliriz. Tamam, gözleri temizledik. D M C devam. Yine bir sülük partisi. Uzaktan uzaktan abi. Uzaktan uzaktan. Uzaktan uzaktan. Dert etme. Gel gel. Of. Bir tane daha damage yersem şeyi aktif hale getiriyorum. Ay Isaac'ine tükürdümün karısı seni. Kullan abi. Of, sadece üç soul artım kaldı. Ya yeneceğiz ya yenileceğiz abi. Yani daha da fazla ihtimalimiz yok yani. Şu an çok zor. Şu an her şey çok zor abi benim için. Şu an her şey çok zor ya. Kötü bir bölümdü. Yani gerçekten kötü bir bölümdü benim adıma. Abi lütfen boş damage istemiyorum. Boş damage istemiyorum lütfen. Lütfen. Dönmeyin işte. Geri zekalı gibi dönmeyin ya. Hepiniz şuraya bir gelin. Hepiniz gelin abi. Biri daha gitti. Seni de hallederiz bence. Seni de hallederiz. Bak işte bak. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Sadece sivilce zıplayıcıları kaldı. Tamam. Bak kuvvetli şeyler yaratma. Kuvvetli şeyler yaratma. Duke of Flies olur yani. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ben sadece damage almak istemiyorum abi. Ben damage almak istemiyorum hadi. Daha da fazla damage'i kaldıramayız yani. İşte kullanışlı şeylerimiz harbi yok. Tarot kartı olsun, trinket olsun. Hepsi çöp ya. Hepsi çöp abi. Ya onu yaratma işte. Onu yaratma ya. Onu hiç sevmiyorum ben ya. Al işte. Küçükleri var bir de, onları düşünmek zorundayız yani. Of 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 of. Boss içinde boss anasını satayım ya. Boss içinde boss ya. Ben bugün neden bu kadar sinirliyim ya? Kurtçuklar gidin. Beni sinirlendirmeyin hadi. Abicim hadi git artık ya. Çok fazla durdun ya. Çok fazla durdun ya.
Hadi gözlerin kanasın git hadi. Yok halen daha gitmiyor ya. Halen daha gitmiyor ya. Nasıl bir boss'sun oğlum sen? Hadi babacığım. Güle güle sonunda ya. Sonunda yani. Tamam. Of yine mi iskeletler? Abi bu bin yıl sürecek. Gerçekten en uzun, annenin kalbiyle yaptığım en uzun savaş. Isaac tarihinde bu yani. Uzaktan uzaktan abi. Alayını uzaktan uzaktan. Hop. Maraş dondurmacısı. Bir tane daha Maraş dondurmacısı geliyor. Bir tane daha geliyor mu? Geliyor. Neden gelmez? Bir Maraş daha. Bir Maraş daha. Güzel. Maraş yürü. Bak anasını sattımın oğlu. Geri zekalı geri zekalı yürüyorsunuz ya. Geri zekalı geri zekalı yürüyorsunuz ya. Son tamam bitti abi. Devam. Kolay. Sivilce atlayıcısı kolay abi. Bacağım uçtu. Yemin ediyorum bacağım uçtu ya. Hadi. Tamam. Daha yarıya anca indirdik biliyor musunuz? Daha yarıya anca indi yani ya. Yarıya anca indi şerefsiz daha ya. Abi yenilemem. Kesinlikle yenilemem. Kesinlikle yenilemem yani. Kabul etmiyorum ben yenilgiyi. Sol atları gözüm kadar iyi koruyacağım. Bu arada gözlerim sekiz derece bozuk. Abi yine mi sen? Of! Olamaz ya. Olamaz abi ya. Olamaz ya. Kenan komutana dönüştüm ama. Yine mi sen ya? Yine mi sen abi ya? Git ya, git ya, git ya. Hoşt. Öküz oğlu öküz ya. Yarım yıl bununla savaşacağız abi. Yarım yıl savaşacağız bununla yani. Hayır Emre, boş yere damage alamazsın. Boş yere damage alamazsın abi. Sonunda, sonunda. Çabuk çabuk kaçmadan yok. Yine mi? Of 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 of. Gerçekten mi abi? Gerçekten mi ya? Gerçekten mi ya? İskelet ya. Maraş yapmamız lazım. Maraş taktiği.
Maraş taktiği. Hadi birkaçınız gidin bari ya. Maraş. Dur. Ben bu kadar zorlu bir başarım görmedim ya. Yani zorlu başarım değil de. Uzun yani abi, çok uzun yani. Çok uzun. Hiç güçlenemedim ya. Yüz kere dedim biliyorum hiç güçlenemediğimi ama olmadı yani abi. Sinirim bozuldu. Hepsi sucunun suçu bence. Hadi abi artık gitme sen de, ekranda kal da uğraştırma beni ya. Evet gitmiyor artık en azından. Suratıma bomba atmazsan sevinirim. Başarabiliriz, başarabiliriz, başarabiliriz abi. Başarabiliriz. Canı gidiyor, canı gidiyor. Sorun yok, sorun yok. Halle- halledilebilir ya. Gerçekten olur yani. Sadece boş yere damage almayalım. Bitti bence. Bitti abi, tamam, bizde, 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 bizde. Sonunda abi. Aşağı mı inmemiz gerekiyor? E başarım olmadı mı? Gerçekten mi? Başarım olmadı mı abi? Şaka yapıyorsunuz. Bence şaka yapıyorsunuz. Ben bunun dahasını kaldıramam. Şu an bitmiş olması gerekiyordu. Abi şeytanı mı yeneceğiz? İmkansız. İmkansız abi. İmkansız bu başarım. Oo, bitti abi, ben yalan oldum ya. Bitti arkadaşlar, bitti. Ben size söyleyeyim. İmkanı yok, geçemem. İmkanı yok, geçemem. Bütün moralim bozuldu şu anda ada ya. Nasıl yani abi? Nasıl yani? Şeytanı nasıl geçelim abi? Bitmiş olması gerekirdi. Kötü bir sürpriz. Gerçekten kötü bir sürpriz arkadaşlar. Oo, işimiz var yani. Harbi işimiz var. Bu çarla olmaz abi. Hiçbir şeyimiz kalmadı ki zaten. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Üç tane Soul Heart'la olacak iş değil bu. Bu da sürekli rush atıyor manyak ya. Dur. Of of. En azından kafası kaldı sadece. Abi şeytanı yenemeyeceğiz ya. Şeytan için çok güçsüzüm yani. Gerçekten çok güçsüzüm. Aşırı güçsüzüm hem de şeytan için. Bu durumda olmaz yani arkadaşlar. Of abi ya. Bu ne? Annenin ayağı. Deneyebiliriz. İki tane grid ne ya? İki tane grid ne abi ya? Of.
İlk damage'imizi aldık, hayırlı olsun. Elimden geleni yapıyorum ama bak yine yani boş vermişlik yapmıyorum arkadaşlar. Hayır bir de Kagebunshin'imiz var abi. La gidin biriniz gidin bari ya. Ya sabır. Uzun zamandır da ya indim indim de yani şeytana daha önce ama bu şekilde değil abi. Bu şekilde değil yani. Bu bayağı zorlu olacak o zaman bu başarım. Gerçekten bayağı zorlu olacak gibi. Yani en azından bir lazere of. Of. En azından bir lazere ihtiyacım var. Gittik abi. Gittik, hayırlı olsun. Gittik. Ay bir de bir şey yarattı şerefsiz. Oh. Ama dükkan yok ki. Girebileceğimiz bir dükkan yok. Mm-mm. İş görmez, iş görmez. İş görmez. Of. Ya o öl. Ya tırpan of gittik abi, belliydi zaten. Evet arkadaşlar, ne yazık ki bu başarım yalan oldu sanıyorum. Yani yalan oldu ya. Yani annenin kalbini yenmekle bitmesi gerekiyordu ama bitmedi. Bu sefer bizi cehenneme yolladı. Yani demek ki şeytanı yendikten sonra bu başarım bitecek ama yani bayağı karakterimizin güçlenmesi gerekiyor. Bu güçlerle olacak gibi değil. Bu bölüm bayağı böyle ben sinirliydim. Sinir bombasıydım. Kusura bakmayın. Yani gönül isterdi ki geçebilmek ama bu sefer tekte geçemedik. Yani cehenneme inmemiz bizi mahvetti. Sucu bizi mahvetti. Yani daha da diyebilecek bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sonraki denememizde geçebiliriz. Ee, Isaac kaldığı yerden gelmeye devam edecek arkadaşlar.